İleride torunlarımızın, çocuklarımızın utanç duyacağı, başlarını kaldıramayacakları bir resimdir. Bu Sayın Demirtaş'ın grup toplantısında okunmak üzere avukatlara verdiği ve idare tarafından el konulan konuşma metnidir değerli arkadaşlar. Bu çarpılar sansürlenen bölümlerdir. Bu çarpılar değerli arkadaşlar, bu çarpı her şeyden önce hadsizliktir. Bu sansür hiç kimsenin haddine değildir. Bu çarpı barışa vurulmuştur. Bu çarpı demokrasiye vurulmuştur. Bu çarpı eşit ve özgür yaşam iradesine ve utkusuna vurulmuştur. Bu çarpı hukuka vurulmuştur değerli arkadaşlar. Bu çarpı herhangi bir sansür ifadesi değildir. Olamaz. Sözünü ettiğimiz kişi bizimle aynı koşullarda olan ve hala milletvekilliği dokunulmazlığı devam eden Sayın Demirtaş'ın el yazısı belgesine, iradesine, partisine gönderdiği konuşma metnine vurulmuştur. Bu çarpı Türkiye'nin aydınlık geleceğine vurulmuştur. Bu metinde Sayın Demirtaş terör örgütü lideri olarak tanımlanmıştır. Sayın Demirtaş'a terörist demek Türkiye'de asgari 15 milyon insana terörist demektir. Kendisine terörist yaftası yapıştıranların ağababalarıdır terörist. Sayın Demirtaş'a hiç kimse terörist nitelemesi yapamaz, yaptırmayız. Bu hadsizliğe asla izin vermeyeceğiz diyorum. Burada cezaevlerinde bir fitil mi ateşlenmek isteniyor? Cezaevlerinde bu ana kadar her gün söylüyoruz. İşkence uygulamaları var, insanlık dışı uygulamalar var ama iktidar bu konuda hiçbir şekilde bir tartışmaya girmiyor, bir yanıt vermiyor. Şimdi bununla ilgili
Sözlerinizi tamamlayın Sayın Danış Beştaş.
işkenceyi görmezden gelenlere şu sözleri söylemek istiyorum. Emin olun siz bu işkence uygulamaları yüzünden sanık sandalyesine oturduğunuzda halk üzülmeyecek. Halklar sizin bu kötülüklerin tek tek şahitliğini mahkeme kürsüsünde yapacak. Ve bunun hesabı dediğimiz gibi er geç sorulacak. Burada söylememizin sebebi de meclisin acil devreye girmesidir. Bir eş genel başkana işkence yapan bir zihniyet sıradan bir vatandaşa ne yapmaz?
Bunu daha fazla nasıl açıklayalım? Bunu gerçekten ifade etmekte zorlanıyorum. Halk düşüşünüze üzülmeyecek. Siz düştüğünüzde bunun hesabını vereceksiniz. Ama şunu da söylemek istiyorum. İşkencecilere sesleniyorum. Yarın öbür gün sanık sandalyesinde olduğunuzda iktidar partisi de sizi kurtaramayacak. Çünkü kendilerini kurtarma derdinde olacaklar. Ama hepiniz birlikte bunun hesabını vereceksiniz diyorum. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi operasyonun başlamasıyla nasıl bir ihlal zinciri yaratıldığını raporlarında açıklıyor. İnsan Hakları Uluslararası İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün yine sivillere ilişkin ayrı raporları yayınlandı. UNICEF geçen hafta bu saldırılarda Afrin'de en az 11 çocuğun geçen hafta yaşamını yitirdiğini söyledi. Birleşmiş Milletler ateşkes ilan etti. Dünya başka bir yerden bakıyor ama parlamentoda bizim bulunduğumuz genel kurulda bu gözle bakılmasına tahammül edilemiyor. Evet, Afrin'de Kürtler yaşıyor. Afrin'in tarihteki adı Kürt Dağı'dır ve en homojen yapılardan biridir orası. Ve orada Kürtlere yönelik şu anda bombalar yağıyor.